Büyük yanlışım. Postayla halı süpürgesi satışında ilk başarımı elde ettiğim yılın Noel'inden önceki gün şirketin başkanı Bay M.R. Bissell beni bürosuna çağırdı. Sana bir tavsiyem var. Sen satış sezgisi dahil başarı için gerekli olan niteliklerin çoğuna sahipsin. Yanımda çalışmak için çok iyisin. Benim yaptığım gibi sen de kendi işini kurmalısın, dedi. Bana geçmişinden biraz söz etti. Nasıl bütün ücret önerilerini güvenli barınakları geri çevirmiş ve tek başına çabalamıştı. Bunun sonucunda da servete giden yola nasıl girmişti, hepsini anlattı. Senin burada kalmanı isteyecek kadar bencilim. Kalırsan gelecek yıl ücretin çok artacaktır. Fakat kalmamanı tavsiye edecek kadar da adil düşünüyorum. Yaptığın yoğun çalışmanın ve yeteneğinin ana kazancını başkalarının almasına izin verme, diyerek sözlerini bitirdi. İskoç muhafazakarlığım beni kalmaya yönlendirdi. Bu benim büyük yanlışımdı. Kısa bir süre sonra da evlendim ve tek başıma bir işe girişmem giderek güçleşti. Böylece kendimi bir çalışan olarak yaşam boyu hizmet vermeye mahkum ettim. Çalışma arkadaşlarımdan bazılarının genellikle kendilerine öğrettiğim çizgide kendi işlerini kurmalarını izledim. Fred Mackey mektupla ev eşyası satmaya başladı. Geliştirdiği işi sürdürebilmek için birkaç ay içinde 90 kişiyi çalıştırmaya başladı. Sonra bugün de varlığını sürdüren Fred Mackey Company'yi kurdu. A.W. Shaw büro sistemleri kurmaya başladı. Daha sonra büyük bir başarı kazanan System dergisini yayınladı. O da arkadaşım A.H. Stafford okul eşyası imal etmek üzere işten ayrıldı ve A.H. Stafford Company'yi geliştirdi. Şimdi o zamanda olduğu gibi cesaret hariç onlar kadar iyi donanımlı olduğumu düşünüyorum. Onların kendileri için yaptığından çok daha büyük işleri başkaları için yapmak üzere çağrıldım. Fakat onların sahip olduğu elde edebilmek için 35 yılımı verdiğim özgürlüğü her zaman kıskandım. Çok kişinin zengin olmasına ve bir yer edinmesine yardım ettim. Çoğunlukla işe hemen hemen parasız başladılar. Reklamcılık geleceğini kazanmak zorundaydı. Reklamcılık yapılan işte baş öğeydi. Çoğunlukla başarının tek nedeniydi. Postayla sipariş verilen birçok üründe bu belirgindir. Öteki ürünlerin çoğunda da durum böyledir. Kahvaltılık, diş macunu, ilaç ya da ilaç, sabun ya da temizleyici yapmak zor değildir. Reklam verenlerin çoğu başlangıçta reklamların üretilmesi için başkalarını kullanırlar.
Satıcıların yardımı küçüktür ve genellikle çalıştırılmazlar. Hemen hemen her şey reklamcılığa bağlıdır. Bu tür ürünlerin başlangıçta küçük çapta nasıl denendiklerini anlatmıştım. İşin onda 9'unu reklamcılar yapar. Ticari markanın sahibi ya çok küçük bir katkıda bulunur ya da hiç bulunmaz. Deneme başarısız olursa reklamcı asıl kaybedendir. Zamanını ve yeteneklerini kullanmıştır. Deneme başarılı olur ve reklamlar sürerse reklamcı harcamalarına karşılık para alır. Kar başkalarına gider. Reklamcı adı sanı bilinmediği için hak ettiği övgüyü bile alamaz. İş büyür. İşin sahipleri de zenginlik ve gururda işle birlikte büyürler. İş büyüdükçe reklamcı giderek önemini kaybeder. İş hız kazanır. Öyle bir zaman gelir ki aslında yükselişi başlatamayacak kadar kötü reklamlar bile yükselişi sürdürmeye yeter. Reklamcı kendi yarattığı yöntemlere bağlı kalır. Değiştirmekten korkar. Gerçekte değişim çok ender olarak doğrudur. Yeni müşteri kazanmanın en iyi yolu genellikle milyonlarca müşteriyi kazanmış olan yoldur. Fakat bütün reklamları okuyan kişiler için reklamlar tek düze hale gelir. Hep yeni bir şey istemeye başlarlar. O zaman da belirli bir reklam hesabını büyüten kişi er ya da geç onu kaybeder. Reklam hacmini ve kazancını sürdürmek isteyen kişi hep yeni girişimler başlatmak zorundadır. Giderek tescilli ürünler ve gıda maddeleri gibi insanların tekrar tekrar satın aldıkları ürünler üzerinde uzmanlaşmaya başladım. Bunlar reklamcılık açısından büyük olanaklar sunmaktadır. Bir kez satın alınan mallar çok davet edici değildir. Çünkü kazanç o tek satışta sağlanmak zorundadır. Bu tür mallar bir azınlığa seslenir. Reklamcının büyük kazancı hemen hemen her eve seslenen, sonsuza kadar reklamı yapılması gereken ürünlerden gelir. Örneğin annelerin çocuklarına tüketmesini öğrettikleri ve hiçbir zaman gözden düşmeyen gıda maddeleri böyledir. Ancak böyle ürünlerin geliştirilmesi gerekir. Süreç çoğunlukla yavaştır. Bu süreçte işin ve sorumluluğun büyük payı reklamcıya aittir. Benim 35 yıldır yaptığım gibi başkaları için çalışırsa kardan hakça bir pay alamaz ve yaptığı iş açısından kalıcı bir öğe haline gelmesi enderdir. Kazandığım parayı büyümelerini sağladığım şirketlerin hisselerine yatırdığımda neler kazanabileceğimi sık sık düşünmüşümdür. Meblağ milyonlara ulaşıyor. Bunu yapmamamın gerçek nedeni kendime hiçbir zaman yeteri kadar güvenmemiş olmamdır. Ama bahane olarak hep kâra fazla önem vermemeyi öne sürmüşümdür. Yaratıcı çalışma daha yücedir. O nedenle yıllar boyunca ben yalnızca küçük bir ün kazanırken ötekilerin para kazanmalarını izlemişimdir.
Beni bu uyuşukluktan uyandıran ihtiraslı bir kadın olan karımdı. Arzuları için ünden çok paraya gereksinimi vardı. İşverenlerimin her zaman nasıl parasal avantaj sağladığına işaret eden oydu. Sonunda onun bakış açısını düşündüm ve başkaları için çalıştığım yıllardan sonra kendim için çalışmaya başladım. Yarattıklarımdan elde edilen karı paylaşmakla daha şimdiden ücretle çalıştığım süredeki toplam kazancımdan daha çok para kazandım. İlk girişimlerimden birisi Pepsodent diş macunuydu. Oradan hisse satın aldım ve 13 bin dolar ödedim. Dağıtılan kardan 200 bin dolar kazandım. Sonra da hisselerimi 500 bin dolara sattım. Daha sonra insanların çoğunluğunun emekli olma isteği duyduğu bir zamanda 21 yaşımdayken Bay Bissell'ın yaptığı tavsiyeyi yerine getirmeye karar verdim. Kendim için çalışacak, kendi işimi kuracak ve onunla kazanacak ya da batacaktım.